Bültenimize yine Burdur'da meydana gelen başka bir trafik kazası haberiyle devam ediyoruz. Burdur merkeze bağlı Karakent köyü yakınlarında sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil şarampole devrildi. Kazada araçta bulunan iki kişi yaralandı. Burdur merkeze bağlı Karakent köyü yakınlarında trafik kazası meydana geldi. Kazada iki kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre dün saat on yedi sularında Karakent köyü yakınlarında meydana gelen kazada Halil Y yönetimindeki on beş A C J yüz iki plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole devrildi. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada sürücü Halil Y ve otomobilde bulunan Memduh Y yaralandı. Yaralılar ambulansla Burdur Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Jandarma ekipleri kaza mahallinde incelemede bulundu.